Ay. Ay.
Ay kanka.
Ah.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Hadi sen de kalk Spa.
Ay kalktım ya.
Ay kalkıyorum ya.
Kalktık ya.
Ay. Bir de bunun yerini değiştir. Çünkü orada hep düşüyordu.
Evet.
Ya, sen hala uyuyor musun? Kalk. Ay, tamam kalktım ya. Hı.
Ay bir benim karnım acıktı ama bir tek kafeye gitmemiz lazım bizim.
Gidelim. Ama kafeye gitmeye çok üşeniyorum. Sen ne diyorsun?
Ay
Sen ne düşünüyorsun turşu? Hiç benim için avuç vallahi gidebiliriz.
ya. Çiçek.
Evet bence de gidelim.
O zaman sen evde kal.
Ha?
Bence ben giderim, siz evde kalın.
Neden biz yemek yemeyelim mi?
Ben size getireceğim.
Ay tamam.
Ya da siz de gelin, hem disko disko yaparız orada.
Ay ben gitmek istemiyorum. Çok uykum var. Sizi bekleyeceğim vallahi.
Tamam. O zaman sakın bizim eşyalarımızı alma. Evet.
Evet. Tamam almam be. Ne cimrisiniz siz de. Hı. Hadi gidelim.
Evet. Lay lay lay.
Ay! Ay burayı olmamış sayın. Hadi gidelim.
Beraber. Tamam hadi.
Merhaba Barbie.
Kendime.
Niye yatıyorsunuz? Ay çok yoruldum da. Ne biçim birisin?
Evet.
Hadi biz burada bekliyoruz. Sen bize yemek yapıp ver, eve götüreceğiz.
Evet.
Sen de gelsenize.
Geliyorum ama biz nerede yiyeceğiz yemeği?
Evde alıp eve götüreceğiz. Sen de gelsene Mavi.
Geldim.
Ay bir de bunlara yemek çıktı başıma. Sen çık. Bir de şunlara yemek çıktı. Bak. Dur bir dakika. Afiyet. Aa! Arkadaşlar öyle tut. Ay bir de bunlara yemek çıktı başıma. Yumurta yapayım. Şuradan tencere. Uy. Ocak neresiydi ya? Ne? Yumurtayı atalım. Bitsin bu böyle. Sonra da daha ne yapayım?
Bir de ben meyve suyu istiyorum.
Meyve suyu mu? Tamam.
Evet.
Şuradan alalım.
Ay bu tuz, pardon. Meyve suyu nerede ulan? Bu mu?
Ah! Ay ne yaptım ya?
Ya sana ne, pislenmedi bir kere bu.
Ya içinde su varsa dökülmüş?
İçinde su yok ki. Nereden biliyorsun sen? Ay bunu da düzelteyim. Sıcak mı soğuk mu?
Soğuk.
Bu zaten soğuk. Al bu senin, iç.
Ha düştü.
Al o zaman, ben ne yapayım? Ma bu da pişti.
Yam yam yam.
Eve gidince yersiniz onu da. O kadar mı aç gözlüsünüz? Alın. Pişti yemeğiniz. Hı. Ne? <laughs> Bir şey olmaz. Bir de havuç koyayım size. <laughs> Ben sizin yemeklerinizi hazırladım. Artık beni çağırmayın. Arkadaşınızı da çağırın. Gelin birlikte yemek yiyin. Tamam o zaman ben eve gidip onu çağırıyorum.
Çiçek.
Nya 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 nya.
Ya çiçek.
Ay! Nya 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 nya. Turşu. Ay ne oldu be? Kalk yemek yiyeceğiz. Ama hani buraya getirecektiniz? Kadın izin vermedi. Çatlak çıktı. Tamam geliyorum. Ah. Hadi. Gidelim. Gidelim gidelim. Hadi yiyelim.
Anam düştüm.
Yumurtayı çok severim. Yiyeyim.
Yam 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 yam.
Ay biraz bizi de... Aa! Arkadaşlar biz bunu yerde yemeye devam ettik. Çünkü bu sürekli düşüyor.
Bu gitsin. Soğuk. Onu
O olsun. Hadi yiyelim.
Yam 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 yam.
Bize de bırak.
Bir tane alabilir miyim?
Yumurta.
Yam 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 yam.
Yam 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 yam.
Yam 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 yam
Yam yam yam yam. Vallahi ben yedim. Tıka basa da doydum.
Yam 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 yam.
Ben doydum. Ben doydum şimdi sabaha ben doydum.
Yam yam. Ay benim elim.
Evet, evet. Sabaha kadar uyuyacağım. Ah, şimdi ne yapacağız?
Evet.
Köye gidelim mi?
Ay. Evet ya.
Bahçeye çıkacağım ben.
Bekle ben.
Bahçe, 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 bahçe.
Bak. Bak. He?
Havuz.
Burada bir şey mi gördüm ben?
Ah, havuz.
Ben burada bir şey mi gördüm yoksa bana mı? Neyse olsun.
Havuz. Kuluk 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 kuluk.
Geliyorum.
Kuluk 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 kuluk. Ben tekrar.
İlk ben kayacağım. Hayır ilk ben, ilk ben.
İlk ben kayacağım. Çekilin şuradan.
Ah!
Kuluk.
İkimiz kayacağız. Hadi hop. Ah!
Ah, kaydırak. Ne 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 ne.
Kaydırak. Çekildim.
Oo. Bakın ters kayacağım.
Bak ben de böyle kayacağım.
Ay ben çıkacağım, üşüdüm vallahi.
Ben de böyle kayacağım. Ah! Nerede?
Ay bu havuzda eşek kadar yaptırmışız ya.
Evet ya, bir geçemiyoruz.
Oh düşeceğim. Ah düştüm. Ah. Of, ne yapacağız şimdi biz burada ya?
İlk ben kayacağım.
Çok sıkıcı. Of ben içeri gidiyorum.
Ah!
Bir kere kaydıraktan kayacağım. Yeter. Geri dön, geri dön. Ya! Neyse ben çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum.
Oh kafam. Ah.
Ay.
Vay. Vay, çok iyiyim kardeşim. Uy. Wow. Başlattım.
Vallahi benim uykum var. Uyumaya gidelim mi? Akşam oldu zaten.
Of hepiniz uyku sersemisiniz. Ben gidip televizyon izleyeceğim. Benimle gelecek var mı?
Ben.
Gel.
Bekle uyuyayım.
Sen uyuyacak mısın Maviş?
Uyuyacağım.
Gel. Vay Allah.
Televizyona bak ne dönmüş. Bekle ben ikimiz kaldıralım mı? Kaldır.
Hadi ters koydun ama.
Yok bu böyle.
Ha böyleymiş.
Ay videoyu açayım.
Böyle değil.
Böyle mi?
Bu fırın gibi ama.
Ay açayım televizyonu da.
Hı. Ne açacaksın?
Bu çok komik değil mi?
Korkunç bir şeyler açalım.
Evet. Hani bir video vardı. Şey, kurt geliyordu insanı öldürüyordu. Onu açalım mı?
Tamam da ben şu koltuğa yerleşiyorum.
Hop, ay ilk başı çok korkunç değil mi?
Bence hiç korkunç değil.
Bence de.
Ama daha demin sen korkunç demiyor muydun?
Vazgeçtim korkunç olmasından.
<laughs> Korkunç olmasından mı vazgeçtin?
Evet.
Peki. Hadi izleyelim.
Çok ürkütücü ama korkmuyorum.
Ay bundan korkan bebektir ya.
Evet ya, biz koskocaman ablayız.
Evet ama koskocaman abla dediğimizde 18 yaşındayız.
Evet, 18 yaşındayız ama dev gibi değiliz. Devler dünyayı yıkabilir. Bak ben senle ikimiz dünyayı yıkamayız. Çünkü boyumuz mini minnak.
Evet ama bizi konuşturan devler şu anda eşek kadar. Ay nazara geldim.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Tamam. Ay şöyle yatasım geldi.
Yat o zaman.
Çok rahat oldum ben böyle.
Keyif senden yana vallaha.
İstersen sen de yanıma gelip yani yanımda yatabilirsin. Daha keyifli olur.
Tamam geliyorum.
Ama şu minik tarafa yatma. Sen baksana, burada sadece oturuluyor. Ve de bizim küçük köpeğimiz var ya, bir tek oraya bu oturabilir. Çünkü biz bu koltuğu ona yaptırmıştık.
Evet ben burada yayılıp yatıyorum. Of, daha korkunç bir şeyler açalım ya.
Evet. Hop hop. Ay bu daha korkunç değil mi?
Korktun mu?
Korktum.
Ben hiç korkmadım.
Anam şurada ne geliyor ya?
Cin.
Anam cin geliyor, ben bakmayacağım.
Korkak.
Ay şaka şaka bakacağım. Çok seviyorum ben korku şeylerini.
Daha demin korkuyordun, ne oldu?
Şaka yapmıştım ya.
Neyse.
Zaten var ya ikisi mavişle turşu. Onlar çok gıcık değil mi?
Evet ya biz zaten kardeşiz.
Şu balık var ya.
Korku filmi. Korku filmi.
Korku filmi. Açılıyor.
Korku filmi.
Açılıyor.
Ya git bakalım. Haydi. Ben kazandım. O kazandı ya.
Evet. Birisinin ismi Berra, birisinin ismi Elif Sare. Sen hangi ismi beğendin?
Vallahi Elif Sare daha güzel geldi ama Berra'nın kişiliği daha güzel. Yani yüzü değil de kişiliği yani. İçi.
Elif Sare canavar neyli söyleyeyim mi? Galatasaraylıymış. O Fenerbahçeli.
Bu da Fenerbahçe'nin ne farkı var?
Evet ya. İkimiz iyi ki senle Fenerbahçe'yiz. Onların ikisi Galatasaray.